Rubbema a'take femena'ake ve rubbema mena'ake fe'atake. Allah-u Teala'nın sana zaman zaman nimetler vermesi aslında seni mahrum etmek istemesinden dolayıdır. Allah-u Teala sana bir ceza vermek istiyor ya, kullukta bir hatan var, seni cezalandırmak istiyor. Bu cezayı nasıl uygular Allah-u Teala? Sana nimetler vererek. Allah seni cezalandırmak istiyor. Neyle cezalandırmak istiyor? İbadet yapmamakla cezalandırmak istiyor. En büyük mükafat Allah-u Teala'nın kula verdiği ibadettir. İbadet yaptırıyorsa seni mükafatlandırıyor demektir. Allah birini cezalandırmak isterse ona ibadet yaptırmak istemez. İbadetten engeller. İbadetten engellemek için de sebep yaratır. Varlık verir, zevk-ü sefa verir, mal mülk verir, onlarla meşgul eder ki bu bir cezadır. Allah-u Teala'nın birçok verdiği şey aslında seni bazı şeylerden men etmek içindir, cezalandırmak içindir. Ve birçok sana verdiği menler de birçok şeyden men etmesi, engellemesi, mahrum etmesi de sana olan lütfundandır. Sana bir şey vermek istiyor, büyük bir mükafat vermek istiyor. O mükafatı alabilmen için de dünyada bazı şeylerden mahrum olman gerekiyor, sıkıntı çekmen gerekiyor. İşte sıkıntı çekiyor adam. Niçin? Allah-u Teala onu ödüllendirmek için. İbadetler malla, bedenle, hem beden hem malla yapılan ibadetler olduğu gibi günahlar da malla yapılan günahlar, bedenle işlenen günahlar, hem beden hem malla işlenen günahlar. Allah-u Teala bazılarına mal vermiyor ki malla işlenen, parayla işlenen günahlardan geri kalsın. Adam parası olmazsa karıya kıza gidemez, pavyona gidemez, plajlarda gezemez. Ne kadar büyük bir nimet değil mi? Adam iyiye kullanamayacaksa o malı, mülkü, serveti Allah-u Teala'nın mahrum etmesi onun için büyük bir nimettir. Ama hayır yoluna kullanacaksa ona o nimeti vermesi gerçekten nimettir.